Ay ben uyuyayım en iyisi. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın dın. Uy. Şu vanilya ma- mamasını vereyim en iyisi. İlk önce bir giyineyim. Aşkım dur uyandırayım. Of. Aa, Vanilya'nın ödül maması saati geldi. Vereyim en iyisi. Vanilya? Vanilya yok. Nasıl yok ya? Oradadır. Vanilya yok. Olamaz. Vanilya yok. Vanilya neredesin? Vanilya. Vanilya bunun içinde misin? Neredesin? Nereye gittin? Olamaz. Hep buraya gelir. Hep şunların içine girir. Yok. Yok yok yok. Vanilya neredesin? Klozete mi düştün? Ne oluyor? Yok. Ee, ne yapacağız? Çocuklar uyanın. Ne oldu ya? Ne oldu? Vanilya kayıp. Aa! <laughs> Korkmayın çocuklar. Biz arayacağız. Ne yapacağız biz ya? Ne yapacağız? <laughs> Merak etme. Üstünüzü değiştireceğim ve buradan gideceğiz. Hangisini gidelim? Ağlamayın çocuklarım. Trene binip dışarıyı arayacağız. Tır. Vanilya neredesin? Vanilya, vanilya. <laughs> Vanilya. <laughs> Vanilya. Çok özledim. Şey, burada bir tane böyle e, siyah noktalı, beyaz böyle krema gibi bir tane köpek gördünüz mü? Hayır, görmedim. Vanilya. <laughs> Neredesin Vanilya? <laughs> Gidelim. Her yeri arayacağım. Ah vanilya, ah vanilya.
Selam, selam. Burada böyle e, krema gibi böyle siyah noktalı bir köpek gördünüz mü? Hayır, maalesef göremedim. Of of of, dışarıya çıkıyorum ben. <laughs> Neredesin yavrum ya? <laughs> Çok kötü bir... Ya Vanilya. Merhaba, merhaba. Burada böyle e, böyle beyaz tenli nokta nokta siyah noktalı birini gördünüz mü? Hayır, görmedim maalesef. Of. Hadi buradan da gidelim. Nerede olacak bu vanilyamız ya? Of. Vanilya köpeğim nerede? Vanilya kızım neredesin? Neredesin? Vanilya. Ah! Vanilyamı kaçıran kişi. Sen niye kaçırdın bizim köpeğimizi? Olamaz, olamaz, olamaz. Tuttum. Sen bizim köpeğimizi nasıl kaçırırsın? Benim hiçbir köpeğim yok. Alsaydın bu kadar kitabı alacağına, bu kadar evi alacağını köpeği alsaydın. Allah Allah. Ver şimdi köpeğimizi. Canım vanilyam benim. Artık gidebiliriz. Gıcık. Çocuklar, vanilya bana bırakın. Evi dağıtabilirsiniz. <laughs> Düştü elime. Kitapları devir, kitapları devir. Devir kitapları. Sorumlusu sizsiniz. Hepsini döndür. Şunu da yıkalım. Heh, şöyle. Yap bakalım. Şöyle. Hepsini yere atalım. Şu telefonu da kırayım. Uh, uh, uh. Şu kitapları da şöyle yapayım. Hıh, hıh, hıh. Sen bizim vanilyamızı nasıl kaçırırsın? Köpek. Evi dağıttık anne. Vanilyamı, vanilyamı alalım ve gidelim artık. Hadi gidelim. Üç. Oh be, sonunda. Aşkım hadi yatağına. Oh be, sonunda. Ama dur. Bugün Vanilya'nın doğum günü değil mi? Aa evet, biz onu unutmuşuz. Hemen Vanilya bir şeyler hazırlayalım.
Ee, bu değil. Ee, pasta. Ay, elim ayağım dolandı. Resim çekmek için ee, gül. Şöyle. Tamam, hazırız. Şöyle. Çok ağır. Aa, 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 çok ağır. Belim kırıldı. Uy. Uh. Yere koy, yere koy. Koymayayım, pislenir. Ee, bir dakika. Siz de gelin. Geliyorum, geliyorum. Bir, iki, üç. İyi ki doğmadın. Dıt. İyi ki doğdun vanilya. İyi ki doğdun vanilya. İyi ki doğmadın. İyi ki doğdun vanilya. Yam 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 yam. Evet, Vanilya'nın doğum günü bitti. Hadi şimdi uykuya. Yuhum gelir yap. Bu arada ben size bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceksin? Ne söyleyeceksin? Ne söyleyeceksin? Ben hamileyim. Kardeşimiz olacak! Kardeşimiz olacak! Kardeşimiz olacak! Kardeşimiz olacak! Çok güzel bir bebek olacak. Yaşasın, bir bebek olacak. Kardeşim olacak. Benim de çok şanslıyız. Evet, bir şey söyle. Bu iki çocukla biz zor geçiniyoruz. Nasıl üçe bakacağız? Ya bakacağız işte, daha küçücük çocuk. Aa, şimdiden e, pazarlığını yapıyor. Evet. Yaşasın. Tamam. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Yaşasın, kardeşimiz olacak. Ama benim çok uykum geldi, uyuyorum. Ben de uyuyorum. Sütünü almayı unuttum. Ya ne bağırıyorum be? Ay vallahi ben de çok yoruldum. Zaten gece oldu. Ay vallahi hiç uğraşamayacağım. Bunları atıp gideceğim vallahi.
Hemen uyuyacağım. Çocukların üstü zaten pijama. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Diğer video istiyorsanız abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.